Evet, Leo'nun ilk suya girişi. Gelir gelmez kamp alanına hemen suyu görünce, bu güzel doğayı görünce onlar da dayanamadı. Kralla birlikte suya girdiler. Sudan kana kana içtiler. Evet arkadaşlar, nilüferleri görüyorsunuz suyun üzerinde. Evet. Böyle güzel bir doğa. Burada bakalım turna balığını atacağız. Yakalarsak kısmet, yakalayamazsak sorun yok. Hazırlıklı geldim zaten. Kendi getirdiklerimizi yapacağız. Evet. İkisi çok iyi anlaşıyorlar bu arada. Kral'la Leo. Fakat arkadaşlar, Leo 5,5 aylık, 6 aylık olacak neredeyse. Kral daha 3,5 aylık. Aşağı yukarı Leo'nun 3 katı. <laughs> Evet, tabi Leo av köpeği, kral bir akbaş olduğu için gördüğünüz gibi aradaki farkı. Kralı artık kaldırmakta zorluk çekiyorum, ele almakta. Leo'muz da biraz küçük kalmış. Onu da inşallah iyi besleyip böyle açık havada gezdirip iyi besleyip büyüteceğiz. Ne oldu? Araştırıyorlar şu anda. Çevreyi araştırıyorlar. Evet. Meraklılar. Çok güzel. Çok güzel. Gördüğünüz gibi ikisi birden. Evet. Suya girdiler, silkindiler. Leo tabii kışın büyüdüğü zaman böyle buralarda ördek arayacak. Ördek kaldıracak. Düşen ördeği suya girip alacak. Ya da av hayvanını. Suya alışması çok iyi arkadaşlar. İlk defa suyla buluştu ve suya hiç düşünmeden atladı. Yüze yüze geldi. Eğer yakalayabilirsem suya girdiği anı yüzerken tekrar sizlere göstereceğim.
Arkadaşlar merhaba. Bugün günübirlik kamp yapmaya geldim gene. Daha farklı bir ortamda. Geçen deniz kıyısında yapmıştım. Bugün yeni almış olduğum av köpeğim setter şu anda kavga ediyorlar. Diğer akbaşla birlikte. İkisini bir getirdim. Burada dereye giriyorlar. Şu anda daha önce yakılmış bir ateş külleri var. Simsiyah oldular. Onlarla oynuyorlar. Balık tutacağım. Tutamazsam hazırlıklı geldim. Gene kendim bir şeyler yapacağım. Doğa çok güzel. Ortam nefis. Köpeklerimle birlikte vakit geçireceğim. Onlara kendimi alıştırıyorum. Onlar da bana alışıyor gün geçtikçe. Bir tanesi biliyorsunuz akbaş cinsi bekçi köpeği olarak aldım kendime. Diğeri de av köpeğim. Av köpeğim yaşlanmıştı biliyorsunuz. Geçen hafta almıştım. Onu da açık havada dolaştırayım. Biraz işte dereye girer, suya alışır. Kışın çünkü suya girmesi icap edecek avlarda. Sudan çekinmemesi lazım. Etrafımızda gördüğünüz gibi bir akarsu var. Bu taraflarda bu akarsunun taşkınları ufak ufak göletler oluşturmuş pozisyonda. Kışın benim buraya geldiğim, av yaptığım bir alan. Yazın da gördüğünüz gibi çok güzel yemyeşil, tam bir piknik alanı. Fazla uzatmayalım, işimize koyulalım o zaman. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. Bizim için sizlerin beğenileri çok önemli. Lütfen kanalımıza abone olun. 1000 aboneye yaklaştık. Sizin sayenizde 1000 abone önce, sonra 10.000 ve hedef 100.000 ilk etapta. Kampı kurmaya başlamadan önce çevremizin temizliğini yapalım. Daha önceden kalan artıklar burada hem rahat edemeyeceğiz suyun içerisinde, hem de toplamış olacağız. Daha sonra da zaten kendimizin artıklarını da poşetimize koyar, giderken çöpe atarız. Şimdi arkadaşlar <clears throat> turna takımımızı hazırlayalım. Şu kamışımız gördüğünüz gibi LRF kamışımız. Hafif bir kamış. 2.70 boyunda. Üstünde 25'lik ip misine var. Ucuna 1 metre Florokarbon 30'luk misine koyacağım ve onun ucuna klipsimizi takacağız. Klipsimizi taktıktan sonra da şuradaki görmüş olduğunuz silikon sahtelerimiz var. Vibrasyon sahtelerimiz var. Bunlarla deneyeceğiz ve kızıl kanata atarken de sahte kurtlarımız, sahte solucanlarımız ve sahte sineklerimiz var. Onlarla deneme yapacağız. Bakalım, ben de takımlarımı ilk defa aldım. Burada deneyeceğim. Umarım iş yapar. İş yaparsa zaten birlikte test etmiş olacağız. Neredesiniz? Kral. Evet. Leo geldi. Kral nerede? Leo. Kral nerede? Kral nerede Leo? Hani kral? Ha, kral orada. Kral. Evet, kralım da geldi. Gel Leo. Gerçekten avcı bir köpek olacak. Arkadaşlar, diken içi vesaire dinlemiyor hiç. Her yeri araştırıyor. Evet. Hadi bakayım şuraya bakın. Evet. Sazların içine. Daha küçük tabii, çok bir şey beklememek lazım.
Arkadaşlar bakın şimdi size ne göstereceğim. Buraya vicdansızlar her tarafını ağ döşemişler. Hem de öyle 5 metre 10 metre değil. Yüzlerce metre ağ. Her tarafı ağ ve ben balık yakalamaya çalışıyorum. Burada boşu boşuna. Şimdi fark ettim olta atarken. Yani gerçekten ben bunlara avcı demeyeceğim, etçi diyeceğim. İnanın şu doğal güzelliği kurutuyorlar ve bunun da farkında değiller. Gerçekten. Şimdi göstereyim ben size. Leo, kral. Leo. Evet arkadaşlar, bakın. Ağı görüyor musunuz? Bakın boydan boya. Ta karşı kıyıya kadar gidiyor. Buradan böyle. Bu birincisi. Bunun gibi 3-4 yerde daha var burada. Evet. Hem de misina ağı atmışlar. Bakın bu birincisi. Şimdi diğerini göstereceğim. Şu güzelliğe kıyılır mı ya? İçerideki göletlere demin gösterdiğim gibi bayağı bir ağ gelmişler. Çok yüksek miktarda, yani ben diyeyim 300 metre, siz deyin 500 metre. Resmen dereyi zikzak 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 bir kısmını, diğer kısmına zikzak. Bir kısmını gösterdim, diğer kısımlarını da gösterecektim fakat sahibi geldi. Ağları toplamaya başladı. Arkadaşlar şikayet etmem gerekiyordu fakat şikayet etmedim. Şimdi başını derde sokmayalım dedik. Arkadaşlar, bu akarsuyun taşkın yapmış olduğu kollarda olta atmaya çalıştık. Durağan sularda güzel, geçen sene balık vardı. Bu sene yok maalesef. Ağla bütün balıkları kurutmuşlar. En az 300-400 metre ağ atmışlar misina.
Şimdi bu akarsuya öğlende vibrasyon kullandım sahteye. Vibrasyona vurmadı hiç, belki öğlen sıcağından olmuş olabilir ya da vibrasyon çalışmamış olabilir burada. Demin silikonla attım. Silikona bir vuruş aldım ama balığı alamadım arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Şöyle bir silikon. Bunun sudaki yüzüşünü de biraz sonra göreceksiniz balığı nasıl kandırdığını. Sizlere göstereyim. Evet. Atabildiğimiz kadar ileriye atacağız. Çünkü önümüz açık. Arkadaşlar bu şekilde çekebilirsiniz düz. O kendisi zaten şeyini alıyor. Balığı kandırma pozisyonunu alıyor. Ya da direkt sarabilirsiniz. Direkt sarabilirsiniz. Balık vurdu zannettim demin. Vurmadı. Bakın. Arkadaşlar görüyor musunuz suyun içindeki gelişi? Düz sarımda. Yani bunu biraz sonra tekrar edelim. Tekrar atalım. Atabildiğimiz kadar uzağa atalım. İnşallah canlı yayında <laughs> balık yakalayabiliriz. Ama zor. Evet. Biraz sonra oltaları toparlayacağım zaten. Ve kendi hazırlamış olduğumuz, getirmiş olduğumuz şeyler yapacağız. Bakın arkadaşlar. Suyun içindeki geliş şeklini görüyor musunuz? Nasıl parlaya parlaya geliyor. Fosforlu. Yani balık demek ki bugün pek aç değil ya da şey yapmıyor. Cazibesini çekmiyor balığı. Ya da balıkları kuruttular derelerde. Bütün olasılıklar mevcut. İnşallah daha farklı meralarda daha bol balıklarla oltalarımızda görmek dileğiyle umudumuz bu. Görüyorsunuz yani buraya çok fazla gelen de yok ama arkadaşlar balık durmuyor. Aslında mevsimi de. Olsun, biz balığı dediğimiz gibi hiçbir zaman hırs yapmayacağız. Keyfimize bakacağız. Güzel bir gündü. Köpeklerimle ateşimi yaktım.
Çadırımı kurdum. Biraz oturdum, dinlendim. Güzel vakit geçiyor. Zaten ortam da güzel. Yani benim hoşuma giden ortamlar bu tarz ortamlar. Bilmiyorum sizlerin de hoşuna gidiyor mu? İnşallah bakalım. Şimdi önümüzdeki hafta sonuna da inşallah teknemiz de gelecek. Güzel teknede güzel balık avlarında inşallah görüşürüz diye umut ediyorum. Şu anda istavrit var denizde. Güzel balık. Yemesi de güzel. Lüfere bakacağız. Levreye bakacağız daha sonra denizde. Bakacağız yani şimdi. Anlatmayayım. Evet, oltamızı toplayalım. Akşam üstü bir yarım saat sonra biraz daha atarız güneş batarken. Bu arada çayımızı demledim. Bir şeyler de atıştıracağız. Havada tutamasak da balık alıp gelmiştim. <laughs> Onları yapacağım. Ateşimizi de yaktık. Evet, hep beraber devam edelim. Arkadaşlar, demin göstermiş olduğum ocağımı şimdi buradan eski gaz yağı lambaları gibi basacağız. Şuradan da ateşleyeceğiz gördüğünüz gibi. Biraz alevi gitsin. Biraz is yapıyor ama tabağa çanağa olsun. Önemli değil. İşimizi görmesi önemli olan. Evet, şimdi ayarlamasını yapalım. İsi kaybolunca tavamızı koyacağız.
Zeytinyağımızı dökelim tavaya. Hafif zeytinyağı, somon yapacağız arkadaşlar. Karadeniz somonu. Zaten yağlıdır kendisi. Onun için fazla yağ gerek yok. Zeytinyağıyla. Evet. Yağımız ısınsın. Balığımızı da getirelim. Evet, gördüğünüz gibi somon balığımız. Yağımız iyicene kızsın. Ne oldu? Yağ mı geldi? <laughs> Yağ sıçrıyor arkadaşlar. Rahatsız oldum. Evet. Tuzumuzu da koyalım.
Arkadaşlar gözünüzde büyütecek bir şey yok. Gördüğünüz gibi gayet basit. Güzel bir yere geleceksiniz. Evinizden tavanızı, piknik tüpünüzü getireceksiniz. Ateşinizi yakacaksınız. İster çaydanlığı ateşe oturtturun, ister semaver getirin. Size kalmış. Taşırız derseniz arabamızda yer var. Getirin. Güzel bir yer seçin. Gönlünüze göre, hoşunuza giden bir yer. Ve bu kadar basit yani. Kamp yapmakta bir şey yok. Yani gece de kalabilirsiniz isterseniz. Biraz daha teşkilatlı gelip bir yorgan battaniye ile gelip. Bir de mutlaka böyle su kenarlarında ya da kırsal yerlerde kaldığınız zaman bir sinek kovucu mutlaka yanınıza alın arkadaşlar. Akşam oldu mu sinekler çıkıyor çünkü. Sinekler sizi uyutmaz, rahat vermez. Çadırınızda mutlaka sinekliğiniz olsun. Akarsu Sakarya Nehri'ne bağlanıyor arkadaşlar. Bu akarsu üzerindeki nilüferler bakın bazıları çiçek açmaya başlamışlar. Çok güzel. Bunlar daha fazla çiçek açacaklar ve biraz daha kapatacaklar yazın sonuna doğru. Ve kışa doğru da ölüyorlar hepsi. Tekrar ilkbaharda canlanıyorlar. Çok güzel bir görüntü. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun. Yemekten sonra görüşürüz. Reklamlar.
Evet arkadaşlar, bugün de bitti, akşam oldu. Benim için güzel ve keyifli bir gündü. Köpeklerimle birlikte doğanın tadını çıkardık. Yeni almış olduğum av köpeğim gördüğünüz gibi sulara girmeyi, sazlıkların arasına girmeyi, bir şeyler araştırmaya başladı. Çok güzel. Diğer akbaşım da zaten kral. O da buranın bekçiliğini yaptı. Çevreye yabancı yanaştırmadı. Bir şey gördüğü zaman çok hassas kulakları ve şeyleri, dikkati. Hemen dikiliyor ve bakın şu anda sesi geliyor. Bir şey havlıyor. Araştırmadalar çevrede. Benden bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı, yani beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 aboneye yaklaştık. İnşallah bu videoda 1000 aboneyi görelim sizler sayesinde. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.